Evet, bu yolu komple taşların üstünden çıka çıka oh yeah. Böyle geldik. Burası Altano Burnu. Capo Altano. İtalya'da Porto Vesme'de gemiyle geldiğim izin vaktinde çıktığımda gezdiğim güzel bir yer. Capo Altano. Şurada da sahil var. Plaj var. Ve oradaki eski fener. Gerçekten eğlenceli, resmen parkur. Parkur yapıyormuş gibi ya resmen. Böyle güzel bir yer olduğunu fark ettim ve içgüdüsel olarak ilerlemek istedim. İlerledim ve ta oradan, şuradan böyle aralardan geçe geçe zıplaya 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 tam buraya kadar geldim. Tarih on iki sıfır beş iki bin yirmi iki. Kendinize iyi bakın.